Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Yine çılgın sürprizlerle, çılgın kamplarla yanınızda olmaya devam edeceğiz demiştik. Ve yanınızda hocam. Acayip sürprizimiz var ama size tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Yani YouTube'un en büyük matematik kanalı diyebiliriz. En büyük hocası, çok rahat söyleyebiliriz. İşte Mehmet Hocam aramızda. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam diyorum ki herkeslere selamlar. Ben Deniz, Mehmet hocanız. Ya bu ikili bir araya gelmemeli. Bu ikili bir araya geldi mi yepyeni projeler, efsane kamplar doğuyor be hocam. Yine bir yenisiyle geldik.
Aynen öyle. Sıfırdan başlamak isteyen herkes için diyeceğiz arkadaşlar. Benim tarafımda sıfırdan paragraf var da senin tarafında ne var hocam? Neler var hatta? Ne varı bırak, neler var?
Hocam sıfırdan serileri seri halde geliyor.
Ova.
Sıfırdan geometri, sıfırdan problem, sıfırdan problem kampı zaten var. Şimdi seninle birlikte 13 Kasım'da neye başlıyoruz?
Biliniyor.
Benim tarafta sıfırdan geometriye, senin tarafta hayırlı olsun bu arada. Sıfır. Hocam onlar kardeş mi?
Eyvallah hocam.
Maşallah diyorum ya. Sıfırdan paragraf, sıfırdan problem.
Evet, baya baya benziyorlar. <laughs>
Vallahi canavar gibiler. Hocam istersen 13 Kasım'da neler yapacağız ondan bahsedeyim hemen ben.
Süpersin. Top sende hocam. Nedir bu kitap? Ne işimize yarayacak? Kimler alsın? Kimler çözsün? Sendeyim hocam.
Kesinlikle hocam, hemen söylüyorum. Ey güzel arkadaşım, bak sloganımız belli. Sıfırdan başlamak isteyen herkes için. İçerisinde geometrinin geçtiği her türlü sınava başlamak için sıfırdan geometriyle başlayabilirsin. Neden mi? Çünkü geometri dediğin şey 1. Üçgenleri yapınca, 2. Dörtgenleri yapınca bitiyor. Bu ikisini bildikten sonra diğer bütün konuları zaten bunların içerisindeki çıkarımlardan elde ediyorsun. İşte sıfırdan geometri kampının içerisinde de hocam biz sadece üçgenleri, sadece dörtgenleri öğreniyoruz. Ve ama öyle böyle değil. Baya baya bol örneklerle adım adım ilerleyerek, hatta biz bunlara mikro adımlar dedik. Bir de benim memlekete gönderme yaptık. Tam 35, tam tamına 35 günde üçgenleri, dörtgenleri devireceğiz. Ama nasıl devireceğiz biliyor musun hocam? Dedim ya küçük adımlar, mikro adımlar. Bir adım ilerleyeceğiz. Bir adım sonunda hemen gideceğiz. O adıma ait 6 soruluk testimizi çözeceğiz. İkinci adıma geçeceğiz. Hemen 6 soruluk testimizi çözeceğiz. Bunlar bitecek. Bölüm testlerimizi çözeceğiz. Bölümler bitecek. Konu bitecek. Genel tekrar testlerimizi çözeceğiz ki sıfırdan geometride gerçekten tanımıyla, ispatıyla, kavramıyla, bir de bu sefer bol bol örneğiyle 13 Kasım'da beraber başlayacağız. Haftanın 6 günü, pazar günü hariç. Hocam sende de bende de biliyorsun ki pazar günleri biz aktif dinlenme yapıyoruz.
Aynen, dinleniyoruz.
Böyle ense yatmıyoruz.
Aynen.
Sadece kafayı rahatlatıyoruz biraz. Geri kalan haftanın her günü 6 tane bomba gibi videoyla.
Aynen.
Bizim tarafta sıfırdan geometri gelirken hocam sen ne yapacaksın? Sıfırdan paragraf nasıl olacak? Anlat. Şu bir sarı şeyi bize bir göster ya. Şu sarı parlak kitabı bize bir göster ya. <laughs>
Eyvallah hocam, anlatacağım ama ya sen varken anlatabilirim bilmiyorum hocam ya. Seni şöyle bir göndersem rahat rahat şöyle keyfime bakıp anlatsam.
Utandın mı ondan mı hocam? Ha tamam, yer açılsın.
Bir yer açılsa şöyle bir geniş bir ekrana geçsem hocam, ne diyorsun?
Tamam hocam, ben kaçar o zaman, ben kamp hazırlıklarını yapıyorum.
Süpersin.
Yalnız 13 Kasım'da görüşelim. Hoşçakalın.
Eyvallah hocam, çok teşekkür ediyoruz. Müthiş anlattın kitabı, kafamızda satır satır canlandı. Evet arkadaşlar, şimdi de sizlere ayrıntılı bir şekilde sıfırdan paragrafı anlatacağım. Evet, Mehmet Hoca'yı da göndermişken haydi isterseniz gelin kitap hakkında daha detaylı, daha ayrıntılı konuşmaya başlayalım. Hemen şunu söyleyelim. Kitap herkes için geçerli hocam. Yani sıfırdan başlamak isteyen herkes için. TYT, AYT, KPSS, ALES, DGS, MSÜ ne varsa hocam içerisinde paragraf sorusu olan tüm sınavlara hitap ediyor. Tüm sınavlar için öncelikle onu söyleyeyim. Ve sonrasında daha flash bir bilgi vereyim de sonra geçelim artık sayfalara. En flash bilgi geliyor hocam. Kitabın tamamı video çözümlü. Tekrar ediyorum. Kitabın tamamı arkadaşlar, bütün sorular video çözümlü. İçiniz rahat olsun. Geniş kapsamlı, en geniş kapsamlı kitapla karşınızdayım arkadaşlar. Zaten sloganımız sıfırdan başlamak isteyen herkes için olacak. Lütfen dikkat arkadaşlar, olur mu? Çok çok önemli. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. İçerisinde paragraf olan tüm sınavlara özel olarak hazırlandı. Aman dikkat, herkesin katılımını bekliyoruz. Peki gelin isterseniz kitabın içerisini konuşmaya başlayalım, bir görelim arkadaşlar. Şimdi sıfırdan paragraf kampımız tam 18 gün sürecek. Şöyle göstermiş olayım. Tam 18 günlük bir paragraf kampı sizi bekliyor olacak arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayınız. Peki neler göreceğiz? Bakın, vurgulanmak istenen nedirlerden olumsuz soru köklerine, parçanın konusu soru tarzından yer değiştirmeye, diyalog soru tarzına, bütün soru tarzlarını burada göreceğiz. Sonra hocam bakın dikkat, içindekiler kısmında ne var hocam? Yani mantığı ne bu kitabın? Onu görelim isterseniz. Şimdi ana düşünce soru tarzını aldık diyelim. İlk gün ele ana düşünce soru tarzını alıyoruz diyelim. Şimdi önce soru analizi yapacağız arkadaşlar. Yani hemen şurada kalemimizi alalım. Süper. Önce soru analizini yapacağız. Hangi yıl kaç tane gelmiş? Doğal olarak sen bu soruyu çok iyi tanıyor olacaksın. Ya hocam valla son 10 yılda bir tane gibi bir düşünce, bunu biliyor olmak bile aslında soruya çalışıp çalışmamanız veya ne kadar yüklenmeniz gerektiğini çok net bize söyleyecek. Bu çok önemli. Mesela yer değiştirme soru tarzı arkadaşlar son 6 yılda son 6 bir tane soru gelmiş gibi. TYT'de aman dikkat, çok önemli bu. Bazı sınavlarda tekrar tekrar sorulmuş, ALES DGS'de fazlaca sorulmuş falan. Doğal olarak burada mükemmel bir soru analizi var. Önce onu konuşacağız. Sonrasında arkadaşlar temel atma testi gelecek. Temel atma testini beraber çözeceğiz burada. Yani 12 soruluk o testi arkadaşlar ben burada size tek tek açıklayarak gideceğim. Tek tek şu soru şöyle, bu yüzden bu soru böyle, bu yüzden. Yani inanılmaz bir şekilde temel atacağız arkadaşlar. Aman dikkat. Sonra geri kalanında dikkat, sakın süre tutma dediğim bir test olacak. Sakın. Orada süre tuttuğun an itibariyle yanlışların artacak çünkü. Temel atma testinde beraber temelimizi atacağız. Olay bitecek. Sonra sen sakın süre tutma testine geçeceksin. O testte arkadaşlar aman dikkat, süre tutmadan, yani yaya yaya bir anlamda sindire sindire tek tek sorulara baka baka gideceksin. Soruyu öyle çözeceksin. O testi öyle bitireceksin. Tamam, bakacaksın netine vesaire. Sonrasında mutlaka süre tut dediğim bir test olacak. Yani o testte zaten dakika yanında yazıyor arkadaşlar. 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika neyse. <laughs> 3 dakika olmasın tabii de. Mesela burada 10 dakika yazmışız bakın dikkat. 10 dakika, 8 dakika, 12 dakika gibi testlerin yanında süreleri var. Bu testte mutlaka süre tutmanızı isteyeceğiz. Bir de arkadaşlar Hızlanma testi dediğimiz bir test var. Dedik ya çok orijinal, hiç daha önce hiç görmediğiniz testler. Hızlanma testi inanılmaz bir test. Orada da arkadaşlar sorular verilecek. Atıyorum 12 soru var, 15 soru var, 20 soru varsa süresi onun altında olmalı. O sürede yine tek tek çözülerek hesaplandı arkadaşlar. Yani hızlı çözümde ne kadar sürede tamamlanır? Yani kitabın tamamında arkadaşlar bütün soru tarzlarına bakın. Aynı şeyi yapacağız. Yani analiz yapılacak. Temel atma testi bu arada şimdi analiz sayfasını da göstereceğim size arkadaşlar. Orada çok detaylı gideceğiz. Satır satır gideceğiz. Ama mümkün mertebe arkadaşlar temel atma testinde beraber soru çözümünden sonra size kalan testlerde inanılmaz yol aldığınızı göreceksiniz. Zaten günlük soru sayısının üzerinde soru var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani bir günde çözmeniz gereken soru sayısının aslında üzerinde soru testi koydum bilinçli olarak ki artık sıfırdan başlayanlar bu işi tamamıyla bitirsinler diye. Tamam, herkese hitap ettiğini tekrar tekrar söyleyeyim. Genel bir sayfa size göstereyim arkadaşlar. Mesela en sonda kitabın sonunda iki şık arasında kalmak yok dediğimiz bir kısım var. İki şıktan oluşan paragraf soruları göreceksiniz. İnanılmaz. Yani arada kalmayı tamamen ortadan kaldıracağız. Tarihe karışacak. Yeni nesil soru tarzları, sürpriz soru tarzları inanılmaz. İnanılmaz. Küllerinden doğacak soru tarzları var. Yeni nesil soru tarzlarından kastımız da geleceğin soru tarzları. Yani bu sene ilk defa uygulanacak soru tarzları da var içerisinde, haberiniz olsun. Şöyle örnek bir sayfa gelsin isterseniz. İşte genel görüntü bu olacak arkadaşlar. Önce son 6 yıllık incelemesini yapacağız burada. Taktik köşesinde sorunun ne olduğunu size tam anlamıyla anlatacağız. Burada taktikleri vereceğiz. Nelere dikkat edilmeli? Bakın satır satır. Fakat bu sefer şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Onu da net bir şekilde aktarayım sizlere. Bu kitaptaki taktik köşesinde taktikleri zorlayabilecek bütün açık kapıları kapattık. Yani şöyle olursa da şuna dikkat ediniz. Soru kökünde bu var. Metinde şu geçiyorsa şuna dikkat etmelisin. Seçenek şöyleyse şuna gibi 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 bütün ayrıntıları verdik arkadaşlar. Hiç açık kapı yok. Onu söyleyeyim. Bomba gibi bitireceğiz bu kitapla kampı hocam. Sonra soru kalıplarına geçeceğiz. Yani ana düşünce sorusu ama nasıl geliyor hocam? Nasıl gelir? Anlatılmak istenen de ona giriyor mu? Asıl anlatılmak istenenle anlatılmak istenen aynı mı? Çıkarılabilecek en geniş kapsamlı yargı gibi gibi gibi. Yani sizi bütün soru tarzlarına hazırlamış olacağım. Sonrasında burada örnek soruyu beraber çözeceğiz ve ardından temel atma testine geçeceğiz arkadaşlar. Temel atma testini beraber çözdükten sonra da ödevlendirmeler yapacağız. Bakın kitabın kapağındaki video ders notları. Evet arkadaşlar, ücretsiz bir şekilde zaten kanaldan videoları izleyebileceksiniz. Kamp tamamen, kitap tamamen kampla birlikte bitecek. Ardından sınav taktikleri. Evet, başından sonuna kadar arkadaşlar paragraf soru taktiklerini zaten konuşuyor olacağız. Temel atma testlerinden bahsettim. Hızlandıran testler çok önemli arkadaşlar. Burada uçuracak sizi baya baya. Yeni nesil soru tarzları, evet hakkını vereceğiz. Geleceğin soru tarzlarını göreceksiniz. Ve sürpriz soru tarzlarından kastımızsa hem bu sene ilk defa sorulacakları da kattık buna. Hem de bazı sorular küllerinden doğabilir. Yani böyle 3-5 yıl arayla sorulan, 10 yıldır sorulmayan gibi soru tarzlarını da canlandırabilirler. Benzeri sorularla arkadaşlar. Yani bunu bayağıdır sormuyorlar ama sorarlarsa şu şekilde sorabilirler arkadaşlar. Sürpriz soru tarzlarında da göreceksiniz. Yani açık kapı bırakmak yok arkadaşlar. İçiniz çok rahat olsun. Sıfırdan paragraf olur da dil bilgisi olmaz mı? Hemen onu da hatırlatayım arkadaşlar. Sıfırdan paragraf kampımız bu arada 13 Kasım'da başlıyor. 13 Kasım'da. Videonun girişinde söyledik ama yine de vurgulayalım. 13 Kasım itibariyle kampımız başlayacak. Tam 18 gün sürecek. Pazar günleri dinleneceğiz biliyorsunuz, onu biliyorsunuz.
Onları da kattığımız zaman bu kampın sonrasındaysa aynı formatta arkadaşlar sıfırdan dil bilgisi kampımız sizi bekliyor olacak. Yine benzer bir kitapla karşınızda olacağız. Orada da inanılmaz şeyler olacak. Haberiniz olsun, onun da müjdesini, haberini şimdiden vermiş olalım. Peki hocam, saçı başı dağıttık valla, kendimizden geçtik. Kitabımızı tanıttık. Açıklama kısmına arkadaşlar kitabın linkini koyacağım. Herkesi bekliyorum. Yani içerisinde paragraf olan, hazırlanan herkesi bekliyorum. Herkese hitap eder bir anlatımla zaten karşınızda olacağım. O anlamda da içiniz rahat olsun. E o zaman haydi uzattık hocam, haydi uzattık. Hemen alalım kitabı, hazırlayalım. 13 Kasım'da beraber gün gün gideceğiz. Adım adım gideceğiz. İçiniz çok rahat olsun. E o zaman haydi herkese kolay gelsin. Sıfırdan başlamak isteyen herkesi bekliyoruz.